Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri, yepyeni bir anlatımla da karşınızdayım. Umarım görüşmeyeli herkes iyidir, keyifler yerindedir. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kocaman kucak dolusu selamlar, sevgiler. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size Psikoloji Rehberi diye bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulama ücretsiz bir uygulama. İçerisinde birçok bilgiler mevcut psikolojiyle ilgili. Mesela bir webten arama yaptırma yerine yani uygulama yoluyla bilgilerinizi öğrenebilirsiniz. Hazırsanız geçelim anlatıma.
Psikoloji rehberi.
Uygulamamız bu.
Psikoloji rehberi. Başlık.
Uygulamayı indiriyorsunuz, tıklıyorsunuz, kullanmaya, okumaya başlıyorsunuz.
Kişilik psikolojisi. Psikoloji rehberi. Başlık. Kişilik psikolojisi. Gelişim psikolojisi. Dü- öğrenme psikolojisi. Psikolojik rahatsızlıklar. Psikoloji kuramları. Dü- renklerin psikolojisi. Makaleler. Düğme.
Makaleler var.
Psikoloji testleri. Düğme.
Buradan test yapabiliyoruz kendimize.
Öneriler. Düğme.
Burada önerileri sunuyor.
B T Star. Düğme. B T Share. Düğme. Paylaş.
Uygulamayı paylaşabiliyoruz.
B T Mail. Düğme. Mail.
Mail ile paylaşabiliyoruz.
B T App Store. Düğme.
Buradan App Store'a götürüyor bizi.
B T App Store. Düğme. Psikoloji rehberi. Başlık. Kişilik psikolojisi. Düğme. Gelişim psikolojisi. Düğme. Öğrenme psikolojisi. Düğme.
Buna tıklayalım mesela.
Temel kavramlar. Düğme. Temel kavramlar. Öğrenmeyi etkileyen faktörler. Düğme. Öğrenme kuramları. Düğme. Davranışçı yaklaşım kuramlarının özellikleri. Klasik koşullanma, Pavlov, düğme. Öğrenilmiş çaresizlik düşey satır Garcia etkisi düş, sistematik duyarsızlaştırma düşey satır karşı, tepkisel koşullanma özellikleri, edimsel koşullanma süreci, düğme, pekiştirme ve pekiştirme türleri, düğme.
Bu şekilde gidiyor değerli takipçilerimiz.
Ekran kaydı sürüyor. Geri düğmesi. Psikoloji Psiko, gelişim psikolojisi, düğme, öğrenme psikolojisi, psikolojik rahatsızlıklar, dü, psikoloji kuramları, renklerin psikolojisi, düğme, iç kırmızı, düğme, iç mavi, düğme, iç sarı, düğme, iç yeşil, düğme, iç siyah, iç beyaz, iç mor, iç kahverengi, iç pembe, iç turuncu, iç gri, düğme, iç lacivert, acık, bağlantı.
Evet, bu şekilde de renkler gidiyor.
İç kırmızı, düğme, kırmızı, kırmızı, sıcak, ateş, kan, şehvet, aşk, samimiyet, güç, heyecan ve agresiflik gibi kavramları simgeler.
Buna tıklayalım mesela.
Kan basıncını ve solunumu hızlandırabilir, insanları çabuk karar almaya ve beklentileri arttırmaya teşvik edici bir etkisi vardır. Kırmızı, dikkat çekici bir renktir. Kırmızı renkteki kelimeler ve objeler insanların dikkatini hemen çeker. Dekorasyon ve dizayn yaparken kırmızıyı tercih edersek bu objeler hemen fark edilecektir. Kırmızı, duygusal yoğunluğu arttıran ve coşturan bir renktir. Kırmızı kıyafetler insana özgür enerjik bir moda sokabilir. Kendini kontrol etmekte zorluk çekenlerin kırmızı renkten uzak durmalarını tavsiye ederiz.
Kırmızı, hakimiyet kuran bir renktir. Kırmızı renk insanların zamanı unutmasına yol açar. İşte bu yüzden barlarda ve gece kulüplerinde kırmızı renge ağırlık verilir. Kırmızı renk kan rengidir. Asırlar boyu tehlikenin ve tahribatın simgesi olmuştur. Trafik ışıklarında dur sinyali olarak kullanılmasının nedeni de budur. Kırmızı rengi tercih edenlerin kişilik analizlerinde bu kişilerin güç ve iktidara düşkün oldukları görülür. Bu kişiler aktif, atılgan, girişken olup kazanmayı ve elde etmeyi sever. Belirleyici ve yönlendiricidir. Arzuludur, iştahlıdır, hırslıdır. Duygularını anlatırken tepkiseldir. Liderlik ve önderlik özel, renklerin psikolojisi, geri düğmesi. Makaleler, düğme. Stres nedir?
Makaleleri gösteriyor.
Sonuçları nelerdir? Stres nedir? Sonuçları nelerdir? Arı psikolojisi. Boşanmada çocuğun psikolojisi. Çocuklarda görülen bazı davranışsal sorunlar. Normal uyku ve uyku fizyolojisi. Erişkin ve çocuklarda kişilik değerlendirme. Oyun dönemi özellikleri. Çocuklarda korku. Çocuk psikolojisinde iki yaş sendromu. Psikoterapi yöntemlerinin öz. Çocukta öfke. Obezite ve psikoloji.
Evet, bu da başlık başlık gösterdim. Bunlara tıklayarak bilgi alabilirsiniz.
Psikoloji rehberi. Geri düğmesi. Psikoloji re- Psikoloji kuramları. Renklerin psikoloji. Makaleler. Psikoloji testleri. Düğme. Biriktiricilik bozukluğu testi. Düğme. Biriktiricilik bozukluğu testi. Düğme.
Buradan kendimizi test edebiliyoruz.
Agorafobi testi. Düğme. Bulimia nervoza testi. Düğme. Sadizm testi. Düğme. Mazoşizm testi. Düğme. Kişiler arası iletişim testi. Kendinize ne kadar güveniyorsunuz? Düğme. Geçmişe bağımlı mısınız? Düğme. Bipolar bozukluk testi. Düğme. Depresyon testi. Hangi kişilik bozukluğuna sahipsin? Düğme. Temel dürtünüz ne? Düğme. Depresyonda mısınız? Düğme. Empati testi. Düğme. Depresyonda mısınız? Düğme. Depresyonda olup olmadığınızı anlamanız için bir test. Testler. bir. Kendimi üzüntülü ve sıkıntılı hissetmiyorum. Düğme. Kendimi üzüntülü ve sıkıntılı hissediyorum. Düğme. Hep üzüntülü ve sıkıntılıyım. Bundan kur. O kadar üzüntülü ve sıkıntılıyım ki artık dayanamıyorum. iki.
Böyle seçenekler sunuyor. Dört tane seçenek veriyor size. Sonunda da sizi teste tabi tutuyor değerli takipçilerimiz.
Testler. Geri düğmesi. Psikoloji kuramları. Düğme. Renklerin psikoloji. Makaleler. Düğme. Psikoloji testleri. Düğme. Öneriler. Düğme.
Evet değerli takipçilerimiz, anlatımım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, hala kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için lütfen bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Yepyeni bir anlatımla, videoyla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.